Arkadaşlar herkese merhaba. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar bu videomuzda sizlere B M W servis programlarının yüklenmesini göstereceğiz. Ee, nedir bu servis programları diyecek olursanız arkadaşlar birkaç tanesini ben size söyleyeyim. Ee, İNPA, arıza tespit e, programı diye söyleyeyim ben size. N C S Expert, N C S Dummy, bunlar da gizli özellik açma ile ilgili programlar. Bunların kullanımı ile ilgili de video çekeceğiz ama şu an bu videomuzda arkadaşlar bunların nasıl yüklenildiğini göstereceğiz. Ee, arkadaşlar öncelikle indirmiş olduğunuz e, B M W servis programını şu şekilde indirdiğiniz zaman zip dosyası olarak gelecek size. Bunu çıkartmanız gerekiyor arkadaşlar dosyadan. Ee, normal klasöre çıkartmanız gerekiyor. Klasöre çıkarttığınız zaman arkadaşlar karşınıza bu şekilde bir dosya gelecek. Ben şimdi daha çıkartmaya uğraşmamak için çıkarttım önceden. Hazırda bekletiyorum. Ee, arkadaşlar ilk önce bilgisayarınız eğer Windows sekiz veya Windows on işletim sistemine sahipse şu S T iki yüz on iki exe uygulamasına sağ tıklayıp özellikler diyoruz. Buradan uyumluluk ayarı yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Yoksa bunu yükleyemezsiniz, hata verir. Ee, bu program Windows yedi için yapıldığı için arkadaşlar Windows yediyi seçmeniz gerekiyor. Sonra uygula deyip tamam diyoruz. Eğer bilgisayarınız Windows yedi ise arkadaşlar bunu yapmanıza gerek yok. Bu aşamadan sonra bu programa sağ tıklıyoruz arkadaşlar. Yönetici olarak çalıştır diyoruz. Daha sonra evet diyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan e, dili seçmeniz gerekiyor. İngilizce var sadece. Yani İngilizce var. Biz Türkçe yok bunda, İngilizceyi seçtik arkadaşlar. Evet, okey dedik. Bundan sonra arkadaşlar yapmamız gereken fazla bir şey yok. Next diyoruz. Bunu seçiyoruz. Next diyoruz. Next diyoruz arkadaşlar. Burada hiçbir şeyi değiştirmeyin arkadaşlar. Bu şekilde yükleme yapmanız yeterli. Next diyoruz. E, next diyoruz. Next diyoruz. Next diyoruz. E, arkadaşlar ileri ileri. Evet. Arkadaşlar burada yapmamız gereken e, şey var. E, şunları kaldırmamız gerekiyor. Bundan sonra arkadaşlar tamam diyoruz. Buralarda, buralarda hiçbir şey değiştirmeyiz arkadaşlar. Kombin olacak yine. Install diyoruz ve yüklüyoruz arkadaşlar. Yüklemesi gayet basit. Ee, arkadaşlar ilerleyen zamanlarda bu programlar nasıl kullanıldığını, kullanıldığı ile ilgili size videolar da çekeceğim. Detaylı bilgi vereceğiz. Ona göre haberiniz olsun, şimdiden söyleyeyim ben sizlere. Evet, şimdi arkadaşlar yükleme tamamlandı. Burada no diyoruz. Ee, yeniden başlatmasına gerek yok. Arkadaşlar e, şimdi şöyle yapacağız.
Burada B M W Tools diye bir klasör var. Bu klasörü arkadaşlar kopyala yapıştır yapıp masa üstüne yapıştırıyoruz. Daha sonra ise bu üç adet klasörü arkadaşlar kopyala diyeceğiz. Şimdi bilgisayarıma giriyoruz. C'ye geliyoruz arkadaşlar. Bu üç adet programı, şey program diyorum pardon, klasörü diyelim. Klasörü arkadaşlar bu üçünü de C'den silmeniz gerekiyor. Ona göre bilginiz olsun. Şimdi yapıştır diyoruz arkadaşlar. Evet, şu an işlemimiz bitti. Arkadaşlar bu aşamadan sonra şu O J X klasörüne giriyoruz. Bunların üç tanesini kopyalıyoruz arkadaşlar. Evet, X C'ye geçiyoruz. Burada Sistem otuz ikiyi bulacağız. Ee, şöyle Windows'a gireceğiz pardon. Sistem otuz ikiye giriyoruz burada arkadaşlar. Neredesin? Evet. Bunları Sistem otuz ikiye kopyalamanız gerekiyor. O üç adet e, dosyayı diyelim. Normalde bunlar sizde yoktur muhtemelen ama ben daha önceden yükleme yaptığım için bunların hepsi bende bulunuyor şu an. Eğer sizde varsa da hedefteki dosyaları değiştir dersiniz. Geri gelip eğer işletim sisteminiz altmış dört bit ise arkadaşlar S Y S O altmış dördü de kopyalamanız gerekiyor. Aynı işlemi ona da yapacağız şimdi. Evet. Yine değiştiriyoruz.
Arkadaşlar bu üç adet dosyayı Sistem otuz iki ve S Y S WoW altmış dörde kopyaladıktan sonra C M D'yi açmamız gerekiyor. Ama C M D'yi açmadan önce ben size burada bir şey göstermek istiyorum. İngilizce olarak yükleme kılavuzu var arkadaşlar burada. Buradan takip edebilirsiniz. Şu an biz şu aşamadayız arkadaşlar. C M D'yi yönetici olarak açmanız gerekiyor. Evet, yönetici olarak açtık. Arkadaşlar bazen C M D bu şekilde başlayamayabiliyor. Sizinki diyelim şu şekilde başladı. Ee, göstereyim. Bu şekilde açılırsa yapmanız gereken arkadaşlar C D Windows Sistem otuz iki şu olmamış. Sistem otuz iki yazmanız gerekiyor. Daha sonrasında ise not defterini açıp şu kısmı kopyala yapıştır yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Enter'a basacaksınız. İşlem başarıyla gerçekleştirildi. Bu sayfayı görmeniz gerekiyor arkadaşlar. Hepsini tek tek yapacağız bu şekilde. O yüzden kopyala yapıştır yapmak daha kolay. Hepsini kopyala yapıştır yapın. Bunu gördüğünüzde emin olun arkadaşlar. Yoksa program açılmayabilir, hata verebilir. Evet, üçünü de yaptık. Şimdi arkadaşlar altmış dört bit işletim sistemi olanlar için bunu bir de altmış, e, S Y S WoW altmış dördü tanımlamamız gerekiyor. Onun için de buraya C D iki nokta yazıp en başa geçelim biz. Şu şekilde C D Windows S Y S WoW altmış dört yazıp Enter'a basıyorsunuz arkadaşlar. Evet, şu an S Y S WoW altmış dörde geçmiş bulunmaktayız. Buradan hepsini tek tek altmış dört bit içinde tanımlıyoruz. Bunları görmeniz gerekiyor arkadaşlar. Evet. Şu an hepsini yaptık arkadaşlar. Bundan sonra sayfayı kapatabilirsiniz C M D'yi. Kapatalım. Arkadaşlar işlemimiz bu şekilde. Şu an programımızı yükledik. Açalım bakalım çalışacak mı? Örnek veriyorum. İnpa'yı açalım. Evet, gördüğünüz gibi çalışıyor arkadaşlar. Buradan bir çıkış yapalım. N C S Expert'imizi de açalım. Açılıyor mu? Evet, N C S Expert'imiz de açılıyor. Arkadaşlar yalnız bundan sonra yapmamız gereken bir şey var.
Kablomuzu bilgisayara bağlamamız gerekiyor. Kabloyu bilgisayara bağlayarak port ayarlarını yap-, port ayarlarını yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Port ayarlarını yapmazsanız araca bağlanamazsınız. Program görmeyecektir. Bilgisayarıma sağ tıklayıp yönet diyoruz. Ama bu işlemi kablo takılıyken yapmanız gerekiyor. Bilginiz olsun. Aygıt yöneticisine girip bağlantı noktaları C O M ve L P T. Buradan e, U S B serial port C O M biri seçmeniz gerekiyor. Eğer C O M bir olarak başka bir şey varsa ya da C O M birin yerinde başka bir şey varsa arkadaşlar ya onu C O M iki yapın ya da kaldırın. Burada e, yazar zaten C O M bir veya C O M iki diye. Onu eğer C O M birin yerinde başka bir şey varsa dediğim gibi onu kaldırın veya C O M iki, C O M üç falan değiştirin. E, şu an benimki C O M bir olarak geldi ama normalde bu C O M bir gelmez. Özellikler değil. Port ayarlarına giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan e, gelişmiş ayarlara girip C O M ikide ise eğer C O M bir almanız gerekiyor. C O M birde olmazsa çalışmaz. C O M bir alıp arkadaşlar bu e, latency timer diyor. Bunu bir yapmanız gerekiyor. Bir yapıp OK diyorsunuz. Sonra tamam diyorsunuz. Şu an e, artık aracımıza bağlanabiliriz. Ben şu an evde olduğum için araca bağlantı kuramayacağız arkadaşlar ama I N P A'ya girelim. Kablomuzu görmüş mü bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi şu an bağlı diyor. E, kablomuzu görüyor. Kontak kapalı diyor. Çünkü arabaya bağlı değiliz. Ondan dolayı. Arkadaşlar videomuz bu şekilde. E, hatta şunlardan size biraz bilgi verebilirim arkadaşlar. Bu programlarla ilgili. E, birkaç tanesini söyleyelim arkadaşlar. Şu Coding Tool e, araç bilgilerini yükseltmek için kullanılıyor arkadaşlar. I N P A zaten biliyorsunuz arıza tespit veya aracın bilgilerini sorgulamak için kullanılıyor. Bunlarla ilgili video çekeceğiz zaten. N C S Expert ile N C S Dummy biz özellik açmak için, e, araç kodlamak için kullanılıyor. Modülleri kodlamak için kullanılıyor arkadaşlar. Bu N C S Expert'in size eğitimini vereceğim. E, bildiğim kadarıyla ben de size anlatacağım. Siz de paylaşımları yapacaksınız arkadaşlar. Şu bu programda arkadaşlar bu I N P A, N C S Dummy, N C S Expert bunların hepsini e, bir arada kullanıyor. Şu da dahil, Tool otuz iki dahil. Hepsini tek bir program olarak düşünebilirsiniz. D R, yani bunu öğrenirseniz arkadaşlar gerçekten çok rahat edersiniz. Bunun da eğitimini veririz sizlere. Ama şunları öğrenmeniz de, e, şu an için yeterli. Bu programı öğrenmeniz de yeterli arkadaşlar. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Sormak istediğiniz bir sorular varsa yorumlardan ulaşabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız mutlu olurum arkadaşlar. Görüşmek üzere.